İnsanların yüzündeki sevinç ve neşe neden yok oldu?
Ee, güzel yüzlüm bunu işte Deccaliyet İngiliz derin devleti sağladı. Bir şeytan saldırısına uğradı insana, bütün insanlık. Şeytan nihai savaşını vermek istiyor insanlığa karşı. Kıyamet yakın olduğu için son büyük, onun tabiriyle altın vuruşunu yapmak istiyor. Yani en şiddetli vuruşunu yapmak istiyor. Onun için dünyayı kana boğmak, her yere hercümerç etmek, insanlar işte homoseksüel, sevgisiz, saldırgan, e, psikopat, uyuşturucu müptelası, manyağa dönmüş böyle, karaktersiz, dengesiz, cibiliyetsiz, münasebetsiz hale getirmeye çalışıyorlar. Buna karşı da Mehdiyet bütün gücüyle karşı koyuyor. Ve İsa Mesih'in talebeleri karşı koyuyorlar. Hayret edici şekilde küçük bir grup olmasına rağmen Mehdiyet galip gelecek. İsa Mesih grubu da küçük bir grup olduğu halde galip gelecek.
İnşallah.
Ee, Kur'an'da zaten Ashab-ı Kehf ve Rakim ehli diye bu iki gruba dikkat çekilir. Yani Ashab-ı Kehf Mehdiyeti, Rakim ehli de İsa Mesih'in talebelerini temsil eder.